Muharrem Ustam selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bu nedir abim?
Abi 750 wattlık yeni Nero M bu.
Nero M, RKS'nin Nero M 750 watt oldu mu?
Çıkarttılar. Tek eksiği oydu.
Abi gayet. Abi bu 250 watt'tı. Ekranı falan da değişmiş.
Abi güncelleme geldi. Eski olduğunun farkına varmışlar. Çok güzel güncellemeler yaptılar. Birçok eksiğini düzeltmişler. Biliyorsunuz zaten bunda bataryası, şasisi falan gayet güzel bir makineydi. Arkadaki 250 wattlık motoru değiştirip 750 watt'a çıkarttılar. Ön taraftaki fardaki kırılma problemini gidermişler.
Ne vardı burada daha öncesinde? Nasıl bir problem vardı?
Daha öncesinde buradaki demirler daha inceydi ve bağlantı noktası tekti. Bu yüzden bu bağlantı demiri kırılıyordu. Bunun önüne geçmişler, sallantının önüne geçmişler ve hidrolik frenlerini güncellemişler. Daha kaliteli bir hidrolik frene geçmişler.
Ama diğer önceki de Karasava'ydı benim hatırladığım kadarıyla.
Yok, o eski bir versiyonuydu. Yeni versiyonuna geçtiler. Gayet güzel oldu bence.
Peki kaç amperlik bir bataryası var Muharrem Ustam?
Abi 12,5 amperlik bir bataryası vardı. Halk arasında 13 diye düz yuvarlıyorlar öyle.
<laughs> Evet, normalde 13 denir. Yani buçuklu söylenmez amperler ama söylüyoruz tabii ki.
Evet. Aynen öyle.
Evet Muharrem Ustam yaklaşık kaç kilometre hız yapıyor, bize bir gösterme şansın var mı?
Abi aşağı yukarı 42-43 kilometre yol yapıyor. Hız yapıyor.
Ama yükte bu 40'ları görür.
Ha, 40 diyelim biz buna.
44'leri vesairesi. Arkadaşlar el gazımız var burada üzerinde. Sinyal sistemimiz var. Sinyalleri de gösterelim Muharrem Ustam.
Kesinlikle.
Evet arkadaşlar kayar bir sinyalimiz bulunuyor. Muharrem Usta evet sol tarafa verdi. Bir de sağ tarafa verelim Muharrem Ustam. Harikasın. Lastikleri bir fren yapalım Muharrem Ustam. Evet lastikleriyle ilgili bir
Abi bu lastikleri seviyorum ya. Orijinalinden böyle lastiklerle gelmesi gerçekten çok güzel bir şey. Yol tutuşu falan diğer lastiklere göre gayet güzel. Tamam bir Innova değil ama gayet yeterli bir lastik diyelim.
şu lamba aydınlatma sistemi çok şık duruyor Muharrem Ustam bu arada.
Kesinlikle. Bence olmuş.
Ekranı iyi yapmışlar. Güzel bir renkli bir ekrana geçmişler. Tekrar göstereyim sizlere. Neler var bu ekranda? Son hızını gösteriyor.
Ododur, triptir. Bunların hepsini görebiliyorsun.
Evet yani motor gücünü, power'ını yani şöyle gösteriyorum Muharrem Ustam şu an. Kontrolde göstereyim sizlere.
Abi yeterli bir şey. Burada da 7 vites var üzerinde. Orijinal Shimano'nun.
Shimano'nun kelebek tipi ön arttırıcısı.
Evet.
Arkada tabii ki Tourney'nin yine Shimano'nun arkadaşlar.
Shimano'nun Tourney serisi.
Tabii ki lastik ve jant yapısını hemen vurgu yapalım tekrardan. 20 x 4.5 diye geçer arkadaşlar. Bataryasını da bir çıkarmayı gösterirsek Muharrem Ustam çok sevinirim.
Tabii. Bu kadar basit.
Evet buyurun. Buyurun evinizde, iş yerinizde her yerde şarj edin. Bisikleti taşımanıza gerek yok abi.
Niye vereyim abi ben?
Abi güzel bisiklet.
Aynen abi.
Tavsiye ederiz.
Valla kesinlikle
AFM Bike'da vade farksız taksit imkanı arkadaşlar.
abi rahat, indisi bindisi güzel bir makine. Güzel. Tavsiye ederim.
Peki görüşmek üzere.